Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün çifte haydutu bir destede kullanacağız. Biliyorsunuz bayağıdır haydutla oynamıyorduk. Sadece boss haydutla idare ediyorduk. Şimdi artık ikisi de bir destede, bakalım bugün bize neler gösterecekler. Yıldırım yerine belki sarmaşık da olabilirdi ama ben yıldırım tercih ettim. Hadi deneyelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Mario geldi. Mario Kıvılcım oynuyor bayağıdır. Sağlam oynar Kıvılcım'ı. Şöyle emoji atalım. Bizi seviyor belli ki. Biz de onu seviyoruz. Şimdi bizim destede küçük bir kart yok ki Kıvılcım'ı e, oyalayabilelim. O yüzden onun sıkıntısını yaşayabiliriz belki. Ağır kartların olması da şöyle iyi. Yan kartları çok rahat kesebilirim. Mesela Mini Pekka'sı var, Kare Prensi var. Bunları çok rahat alabiliriz. Şu haydutu keşke biraz önden atsaydık. Çünkü evet, bunun için. Ben çarpma atar diye düşündüm ama sarmaşık varmış. Beleşten hasarı aldık. Neyse. Şöyle bir yetenek basalım. Ya orada ne kadar vurursak kâr. Çünkü Kıvılcım orayı indirecek. Ve bizde iksir falan kalmadı. Şimdi ikinci yeteneğe basmayacağım tabii. Çünkü iksir lazım. Şöyle bir şey yapacağım. Eğer cellatı arkana atarsam iksirim dolduğunda, yani Kıvılcım'a başka bir şey de atmak zorunda olduğumdan adam tersten saldırır. Bu yüzden şöyle bir varil atıyorum. Şimdi oraya mini Pekka'sını da atarsa o çok güzel. Hemen yıldırımı basıyorum. Mini Pekka'nın hayalete vurmaması lazım. Ve vurmadı. Çok iyi. Hayalet üstüne düşeni yaptı. Bayağı temiz savunduk. Ya farklı açılar. Şimdi cellatı orada iksir doldu diye bıraksaydık muhtemelen maçı kaybederdik. Haydut'u bu sefer önden göndereceğim. Bu arada ben bayağıdır videolara hype istemiyorum sizden. Ee, hem beğeni hem yorum hem de hype yaparsanız sevinirim. Videoların ön plana çıkması açısından güzel çarpma attı. Şöyle bir binici atalım. Koç binicisi. Bir de kartopu, evet, minyonlar için. O sarmaşık geldi. Bir tane dokunur muyuz? Dokunamadık. Şimdi bunu kule vermeden kazanmalıyız bence. Çünkü kule verirsek bizim için birazcık sıkıntı olabilir. Normalde bir de biz bu desteği iskeletle oynuyoruz. İskelet de gerçi bir işe yaramıyor ama en kötü korumalar olması lazım ki bunu rahatça savunabilelim. Şimdi şöyle bir boss haydut. Kıvılcım artık yıldırım mı atarız bilmiyorum. Herhalde yıldırım atarız çünkü başka şekilde savunamayız. Şöyle bir cellat. Önden atıyorum ki minyon falan gelirse eğer. Şöyle bir yıldırım. Kıvılcıma evet bir daha yetenek. Gel geri. Biraz hızlı olmalısın ama çünkü Kıvılcım... Hadi be. Abi bu çok kötü oldu. Eyvah eyvah. Cellat yok. Tamam, Kıvılcımı kestik de cellat şimdi geldi. Şöyle bir şey. Oğlum kule vermeyelim. Çok güzel be. Savunduk. Ama şu an birazcık agresif oynamalıyız. Hemen şöyle bir boss haydut. Arkasından normal haydut da atacağım da bir bekleyelim bakalım ne yapacaklar. Tamam, bir yetenek çünkü cellat orada tek başına savunuyor gibi zaten. Hadi oğlum. Bir de cadıya. Aha, sarmaşıktan da kaçtık. Aldık kuleyi. Çok iyi. Baksanız abi, sarmaşık bile durduramıyor boss haydut'u. Harbiden çok sağlam kart.
Hadi hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Mizuhara. Bu adam Block Beat mi oynuyordu? Yanlış bilmiyorsam. Şöyle bir haydut. Yine de emin konuşmayayım da bir bakalım. Ne oynuyorsa. Evet, doğru bir tahminmiş. Şöyle bir cellat. Bunda roket var mıydı? Hatırlamıyorum. Ya varsa da şu an herhalde atar elinde olsaydı. Demek ki yok muymuş? Belli olmaz. Dur bakalım. O cellatı tek başına göndermeyelim. Bir destekleyelim şöyle. Hemen bir de varil. Ne yapacaksın? Tamam, bir yetenek basabilirim şimdi. Hadi be. Tüh. Harbiden roket var. Acaba bina kartı ne? Bizim yıldırım çalışır mı? Şimdi kafamda türlü türlü sorular. Eğer bunların hepsini çalıştırabilirsek zaten maçı kazanabiliriz. Ama yine de kolay maç olacağını zannetmiyorum. Çünkü prensese doğrudan müdahale edebilecek kartımız yok. Korursa eğer. Arka tarafta. Şimdi bakalım. Şöyle haydutu da aynı yerden. Senin iksirin bayağı az galiba. O kadar bekledi ki. Buradan bir de atak deneyelim mi diyeceğim ama o güzel taktik. Vallahi güzel taktik, helal olsun. Ama şimdi bizim cellatı destekleme şansımız yok. Cellatı bırakalım. Biz sağdan prensesi kesmenin derdine düşelim. Çünkü o taraf daha da sıkıntı. Zaten cellata o felaket mi? Eyvah eyvah. Şöyle bir yetenek basıp ulan zaten iki tane mızraklıya attık, onu birini ıskaladık. Neyse, fena değil. Güzel başlangıç. Zaten iki x'e gelene kadar e, çok da kuleye vurmamıza gerek yok. İksir ne kadar artarsa bizim işimiz kolaylaşacak. Tam şöyle iki x'e girerken hayaletle başlayabilirim. Hem de evrimi dönsün. Evrimi bayağı çalışabilir burada. Köprüden prenses denemiyor. Vallahi helal olsun. Normalde sürekli deniyor bu desteği oynayanlar. Ama tabii rakibin de savunması zor ya. Defansta prensesi kullanmak daha da önemli olabilir belki. O da farklı bir bakış açısı. Tamam, haydutu gerçi prensesi korudu da ne fayda. Tamam. Şöyle ortadan bir koç binci atalım. Yıldırımı çıkartmak istiyorum da. Hem de felaket atarsa daha iyi olur. Ama galiba evet. Çıkarmadı. Gerek bile kalmadı. Bayağı iyi savundu. Mecbur prensese şöyle bir haydut bırakacağım. Tamam. Vuracak mı? Evet, biraz vuracak. Şöyle bir boss haydut. Aa lan dokunma. Hay senin kafana haydut. Bu birazcık kötü oldu. Adam şu an kendince hatası oynuyor bence de biz bunu nasıl yakalayacağız? Ben onu düşünüyorum şu anda. Şöyle bir kartopu.
Adam fıçıyı bile defansa atıyor lan. Tamam. Yıldırım atamam ki ya. Gereksiz olur burada. Bu atak da boşa gitti. Tamam, şöyle boss haydutla sol tarafı tutalım. Çünkü o tehlikeli. Şöyle bir varil. Tam zamanında atıyor var ya. Sol tarafa kartopu atmayacağım. Atabilirmişiz. <laughs> Kulemizin canı bayağı indi. Tamam, kartopum elimde. Çete için atabilirim diyecektim. Şöyle. Bir tane vursak mı? Helal. Çok güzel. Tek vuruşla yakaladık bak. Harbiden çok iyi. Yine geriye düştük de olsun. Son bir dakikaya giriyoruz var ya, ciddi atak yapma zamanı geldi. Yani kart toparlayamadık şimdiye kadar. Böyle lay lay lom kartları rastgele bastık. Şöyle gel bakalım. Hatta bir daha gel. Bir varil atalım. İksir doldu ya. Beklerken iksir doldu. Oho abi. Tamam, sorun yok. Şöyle bir boss haydut. O boss haydut hemen prenses de alacak. Çok güzel. Şöyle bir varil. Çok güzel geriye çektik ama bir yıldırım lazım. Tertemiz. Haydi oğlum. Felaketi aldık. Aha. Vurduk kuleye. Çok güzel abi. Sağdan da gidiyoruz. Adam hala şey atıyor. Sağa bak, sağa bak. Lan aldık neredeyse. Evet aldık. <laughs> Tek bir atakta yakaladık. Adamın kafası öyle bir karıştı ki tutamadı defansı. Çok güzeldi. İyi de bir kupa alacağız. Bizden yüksekti kupası biraz. otuz iki kupa. Evet, rakibimizi bulduk. Muhammed geldi. Bu adam e, birinci destesi oynuyor. Sadece birinci destesi oynuyor. Güzel de oynuyor aslında ama şimdi üç kart döngüsü kalktıktan sonra bunu yenmek biraz daha zorlaştı. Çünkü e, güçlü madenciyi birden fazla kez attığında defansta bayağı güçlü olabiliyor destesi. Bizim de tabii boss haydutumuz tekrardan atılabiliyor ama bizimki altı iksir. Onunki dört. Kartopunu kullanmayacağım. Bir yetenek daha basalım. Orada boş gitmesin bizim boss haydut. Sağlı sollu oynayabiliriz burada. Umarım ana kule açtırmaz. Ana kule açılırsa işim bayağı zorlaşıyor çünkü. Zaten zor. Sakın diyeyim bak. Haydut yapma. Haydut bak ikidir yapıyorsun şunu. Senin desteği bir de almayacağım. Eşek herif, biz sana burada şans veriyoruz. Gel birazcık yardımcı ol diye. Senin yaptığına bak. Şöyle bir cellat. Tamam, fişekçiyi nasıl alabiliriz? Şöyle kartopuyla ittirelim mi? Ama iskelet atacak. Aynen. Tamam, zaten cellat onu alır belki. İyi, bir tane de kuleye vurduk.
E, bizim cellatın baltası nereye gidiyor? Neyse, iksir dolmuş. Ulan oyunu izlemekten ben de sizler gibi oldum. Video çeken ben miyim yoksa izleyici miyim belli değil. Tamam. Of işte şu hamle var ya. Güçlü madenciyi öyle bir koruyor ki bu. Bir daha yetenek basmam lazım. Şöyle bir de varil. Boss hayatta kal. Şöyle bir de koç binci. Aha. Çok güzel. Ölmedi de. Birinciyi çok rahat alacağız. Boss Haydut. İksiri falan var mı bunda? Yok galiba. İskelet de dönmedi. Çok güzel be. Minicik canla. <laughs> Yandan gelen emojiye bak. Hasarda girdiyiz ama en azından Boss Haydut bir tane vurdu. Eskiden bu destede bir de şöyle bir kolaylık vardı. Biz kartopu evrimiyle oynuyorduk ya. Güçlü madenciyi falan geri ittirebiliyorduk. Şimdi elimizde o da yok. Yani anlayacağınız varsa yoksa haydutlar. Boss haydut. Bir de yardım ederse şu küçük haydut. Ben hala haydutçuyum da bugün bizi sattı biraz. Tamam, bir yetenek basalım. Şöyle bir cellat. Cellat birinciye vurdurmayacak. Ki vursa da zaten çok bir şey ifade etmez. Aha. Bak dediğim olay buydu. İkincisi geldi. Of. Tamam, birazcık sol tarafı görmezden gelelim. Çünkü sağdan çok hasar almışız. Evet, artık görmezden gelemeyiz. Çünkü sağlam geliyor. İyi, güzel. En azından hasarlar eşitleniyor gibi. Sol ve sağ. Çok eksi de değiliz şu anda. Ama bir tane daha geldi. Gerçi eksi de değiliz evet ama şöyle bir dezavantajı da var. Ben şimdi sağdan hasar aldığımız için sadece sağı kapatıyordum kartlarımla. Şimdi iki tarafı da kapatmalıyız. Öyle bir kötülüğü var. Şöyle bir koç binci deneyelim. Boss Haydut da sağdan giderken, soldan daha doğrusu pardon. Deprem mi? Abi dokunamadık. Tüh. Şöyle bir yetenek. Hadi. Yok oğlum, buradan ne çıkacak? Güzel savundu. Cellat'la yine tutalım onu. üç x'e kadar yolu var ya. üç x'e kadar dayanalım. Sonra bir yerde yakalayacağız. İnşallah yani. Tamam. Aha. Sağa gitti. Niye gittiyse. Çok güzel lan. Sağdan bir atak deneyelim. Şöyle bir yetenek. Çok güzel. Topu aldık. Aha. Onu da kaçırdı. Ah be. Bırakmadı bak güçlü madenci. Bıraksaydı çok iyiydi. Şöyle mecbur kartopunu atacağım. Hasarda yakaladık. Şu sağdakine bir varil atsak sanki, yoksa kuleyi zorlayabilir diyecektim. Güzel yetenek bastı. Soldan da biraz vuruyoruz da asıl sıkıntı sağda. Aha. Abi ona bir şey atamayacağım çünkü arkadaki vuracak yoksa. Tamam, böyle tutmak daha iyi oldu. Birazcık fazla hasar aldık ama şu an iyi gideceğiz. Şöyle bir varil atalım. Hadi artık.
Of, güçlü madenci geri geldi. Bir tane daha boss haydut atacağım da son bir yetenek bastım. Şöyle bir boss haydut. Soldan vuruyoruz. Hemen bir koç binci. İskeleti çıktı elinden. Yıldırım lazım. Bir yetenek basalım. Bir de yıldırım. Hadi artık. Değdir. Çok güzel. bin beş yüz. Hala gerideyiz ama. Hadi. Of, vuruyoruz. Oğlum çok iyi be. İskeleti döndüremedi. Evet, yıldırıma bitti bu maç. Çok sağlam maçtı. Adam harbi iyi oynadı ama sonda iskeleti nasıl döndüremedi anlamadım. Bizden de bayağı yüksekten gelmişti. otuz sekiz kupa tadından yenmez. Bu da videomuzun son maçı olsun o zaman. Çünkü yoksa video yetişmeyecek gibi, saat üç buçuk oldu. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.